Merhaba arkadaşlar, sevgili öğrenciler, ben Bayram Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size kaynaştırma harflerinden bahsedeceğim. Kaynaştırma harflerinin diğer ismi koruyucu ünsüzlerdir. Peki nedir bu kaynaştırma harfleri arkadaşlar? Sizin ilkokuldan bu yana öğrene geldiğiniz Y, Ş, S, N harfleri, yani yaşasın ünsüzleri bizim kaynaştırma ünsüzlerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Bakın adı üstünde kaynaştırma. Ne yapacak bize bu harfler? Demek ki birbirine bağlanamayan kelimeler ve bu kelimelere gelen ekleri birbirine bağlayacak arkadaşlar. Demek ki normalde Türkçe'de iki ünlü yan yana gelemez. Bu iki ünlüyü birbirine bağlamak için benim bu ünsüzlerden birine ihtiyacım olabilir. Birinci özelliği şudur. İki ünlü arasına gelerek arkadaşlar bu ünlüleri birbirine bağlar. Peki nereden anlayacağım? Örneğin arabaya dediğimde kelimemiz araba, ekimiz a. E, araba a diyemeyeceğimiz için şu arada kullandığınız y harfi artık bir kaynaştırmadır. Baba kelimesi ünlüyle bitti. İyelik eki getirmek istediğiniz i, i. E, baba ı diyemeyeceğinize göre bu aradaki s nedir yine arkadaşlar? Kaynaştırma. Kelimemiz o. Tamlayan ekimiz ın, in. E, o un diyemeyeceğimize göre bu aradaki n, o ne, ne olacak yine? Kaynaştırma. Sözcü ü ile bitti. Ekim ü. E, sözcü ü diyemeyeceğime göre bu aradaki s nedir yine? Kaynaştırma. Kelimemiz yedi. Ekimiz er. E, yedi er diyemedim. Aradaki şeyimiz kaynaştırma. Sayımız iki. Sayı ekimiz er. iki er diyemeyeceğime göre bu aradaki şey nedir yine? Kaynaştırma. Kelimemiz kedi. Ekimiz i. E, kedi i diyemedik. Aradaki s nedir? Kaynaştırma. Kelimemiz arı. Ekimiz ı. Arı ı diyemeyeceğimize göre aradaki ı nedir arkadaşlar? Kaynaştırma. Dikkat edin. Burada kaynaştırma dediğimiz harfler ne yaptı? İki ünlü arasına gelerek bu ünlüleri birbirine bağladı. Şimdi burayla ilgili size çok önemli bir taktikten bahsedeceğim. Siz bir kelimede s, si, su veya sü ekleri görürseniz bilin ki burada kullanılan bütün s'ler arkadaşlar kaynaştırma harfleridir. Bakın mükemmel bir taktik. Bir kelimede s, si, su, sü diye ekler görürseniz buradaki s'lerin tamamı kaynaştırma. Sadece yatsı kelimesine dikkat edin. Giysi kelimesine dikkat edin. Bunlardaki kaynaştırma değil. Bunun haricinde yine çok önemli bir taktik daha. Bir kelimede siz y, yi, yu, yü şeklinde gelen ekler görürseniz bakın Kediyi derken, arıyı derken, e, arabaya derken burada gördüğünüz bütün y'ler de yine arkadaşlar kaynaştırma olabilir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Peki bunun haricinde ne görevinde kullanılabilir? Soru bankalarında çok yer almaz ama yine de bilmenizde fayda vardır sevgili arkadaşlar. Bir ünlü ile bir ünsüz arasına da gelebilir. Peki hocam bu nasıl olacak? E kelime ünlü ünsüz. Demek ki bazen birleşemeyen durumlar meydana gelebiliyor. Ve bu birleşmeleri de ben N ünsüzüyle, yardımcı ünsüzüyle sağlamış olacağım. Peki deneyin bakın. Kelimemiz şu. Ünlüyle bitti. E ben buna dan ekini getirdiğimde şudan diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman bunu burada bağlayacak bir harf lazım. O da kaynaştırma. Yani neyiniz burada kaynaştırma. Kelime bu. Ekimda. E bu da diyemeyeceğime göre bunda demek istiyorum. O zaman buradaki ne de kaynaştırma. Ötekinde demek istiyorum. E öteki ünlü ekimde. O zaman buradaki n'niz de kaynaştırma. Onda demek istiyorum. O zaman o kelimesi da ekini aldı. Buradaki ne de kaynaştırma. Şunda neler var dedim. Kelime şu. Ekimda. Birleştiremedim. Aradaki ne yine kaynaştırma. Sizinkinde dedim. Bakın sizinki ünlüyle bitti. E, Ekim'de sizinki de diyemeyeceğime göre buradaki ne nedir? Yine kaynaştırma. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı meydana gelebiliyor N kaynaştırmasıyla ilgili. Eğer ki bu N kaynaştırma olacaksa cümlede tamlama içinde yer almaması gerekir. Örneğin bakın senin evinde dediğimde evinde kelimesiyle onun evinde dediğimde evinde kelimesindeki n'ler arasında fark var. Niye? Bizim burada tamlamamız senin evin. Yani senin evindeki inin n'si tamlanan ekidir. O zaman burada kaynaştırma yok. Onun evinde dediğimde bakın bizim burada tamlamamız onun evi. E onun evi de diyemeyeceğinize göre demek ki buradaki ne ne olacakmış? Bir kaynaştırma olacakmış. Demek ki tamlanan olan ın indeki n'leri kesinlikle kaynaştırma harfi olarak kabul etmemeniz gerekecek. Arkadaşlar kaynaştırma harfleri ile ilgili bunları bilmeniz yeterli. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur. Gönderimizi beğenmeyi, video altına yorumunuzu yapmayı, sayfamızı arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize keyifli çalışmalar.